Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine böyle oyunun iki ayda bir, bir buçuk ayda bir getirdiği U C etkinliği var gençler. Tamamen sizin performansınıza kalmış. Yani şey değil, çekiliş değil. Bugün ona bakacağız. Ayrıca yine biliyorsunuz nihai geliyor. Ve ekstradan da arkadaşlar ne geliyor? Yeni yıl dönümü, yedinci yıl dönümü P U B G Mobile'in bir gün kaldı. Yarın arkadaşlar gelmesi bekleniyor. Ee, bakalım onunla beraber tabii etkinlikler gelecek mi? Nasıl etkinlikler gelecek? Hep birlikte beraber göreceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız var. Burada da ayrıca P U B G Mobile'in resmi düzenlemiş olduğu bedava U C etkinlikleri oluyor. Buradan da katılabilirsiniz farklı etkinliklere. Videolarımızı buradan da atıyoruz. YouTube'dan bildirim gelmeyebiliyor. Böyle etkinlikleri kaçırmamak istiyorsanız WhatsApp'tan da takip edebilirsiniz. Açıklamada hemen en yukarıda tıkladığınızda direkt bizim kanalımıza atacak. on üç bine doğru gidiyoruz. Ekstradan da arkadaşlar güncellemeleri, beta güncellemeleri falan buradan paylaşıyoruz. Erkenden yapabilirsiniz. Bu arada dün attığımız videolarla alakalı eğer bildirim gelmediyse arkadaşlar, işte bu Alan Walker setiyle alakalı itfaiyeci seti yedinci yıl dönümü, Royal Pass A on üç olsun, sistem değişti, premium sandık açılımı, bunlarla alakalı eğer ilginizi çeken videolar varsa bunları da izleyebilirsiniz. Ve gençler enteresan bir olay var. Kanalın short kısmında bugün sabah bir video attım. Çok değişik bir özellik. Bize de önümüzdeki güncellemelerde gelmesi beklenen bir özellik. Ona da bir göz atarsanız mutlu olurum. Şimdi bunları söyledik abi. Hemen şöyle bir bakalım olayımıza. Bu arada etkinliğe girdiğinizde, Rondo etkinliğine girdiğinizde arkadaşlar burada, şimdi ben daha önceden girdiğim için göstermeyecek. Siz de burada arkadaşlar bir gün diyecek ve bir ödül verecek yine. Onu söyleyeyim. Bu arada elinizde yine burada yapbozlarınız varsa arkadaşlarınıza hediye edip ekstra ödülleri de alabilirsiniz. Şu kısma gelelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere artık son saatler. Bunları aldınız aldınız takasları. Benim sadece bir tanesi kaldı. Şu şu kısmı aldım. Kameranın altında gözükmüyor. üç tane. Şuradan da iki tane aldım. Bir tane kaldı. Hadi buradayken bir tane bir basalım. on U C'lik. on U C'den iki kere çıkardım ben arkadaşlar o bunun o ambleminden. Aha bomba çıktı o sırada. Aa, parçaya çevirdi. <laughs> Almışız daha önceden bombayı. Güzel.
Bu arada seti beğendiniz mi yeni nihaiyi? Böyle bir set geliyor, bir de A K geliyor. Elinizde kaç parçacık var bir yorumlara yazın bakalım. Takas yaptınız mı? Şimdi bunu söyledikten sonra gelelim bir diğer olayımıza. Arkadaşlar tabii U C etkinliğiyle alakalı. Bildiğiniz üzere U C etkinlikleri farklı farklı oluyor. Oyunun kendi içinde olan U C etkinlikleri oluyor. Veyahut da oyunun işte anketler düzenlediği veyahut da işte ne bileyim çekilişler yaptığı ekstra U C etkinlikleri oluyor. Onları zaten sürekli paylaşıyorum. Ama bu oyun içindeki U C etkinliği genelde ortalama bir buçuk iki ayda bir geliyor ve her bölgede olmuyor. Bazı bölgelerde oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir ekranımızı açalım. Nerede abi? Şimdi yan ekrandayız. İkisi de benim hesap. Şimdi yandaki hesabımızda arkadaşlar buraya girdiğimizde maçlar kısmına yine açıldı. Bonus yarışması arkadaşlar etkinleştirildi. Burada gördüğünüz gibi maçlar mevcut. Şu tabii şurada bonus parası şu an bende yok ama şurada var. Tabii bir Türkiye'ye gelse zaten orada halledeceğiz olayı. Nasıl olduğunu da hemen şuradan göstereyim. Toplam on iki tane miydi bende? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Aynen şu on iki tane bonus. Aa bak burası gözükmüyor daha önceden içi. Acaba <laughs> düzelecek mi? Mesela bunları daha önceden oyun bize ne veriyordu abi? Haftalık veriyordu. Mesela buradan girdiğimizde bizde burası kapalı gözüküyor. Ama benim diğer hesapta açık gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle çıkıp çıkarsak, şöyle girişimizi yaparsak. Şimdi elinizde bonus işte yukarıdaki parasından varsa zaten o varsa zaten yüzde yüz bedavaya getiriyorsunuz. Yoksa da yine bedavaya getirebiliyorsunuz. Yani on U C'ye bir tane alıp maça girip mesela burada birinci olursanız veyahut da bunun kuralları yazıyordur burada. Birinciye bir dakika birinciye üç yüz veriyor. Düşman, her düşman öldürdüğünüzde on beş veriyor arkadaşlar. Bu şekilde puanları toplamanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, on yirmi U C'ye ya da otuz U C'ye tamamen tamamlayabilirsiniz. İşte yüz U C, üç yüz U C, altı yüz U C bunları halledebilirsiniz arkadaşlar. Mesela birinci maç solo maç arkadaşlar. E, ikinci maç takımlı maç. Öldürmeye yine on beş, birinciye iki yüz veriyor. Burada da yine bu farklı bak. Hepsinin şeyi farklı. Buradaki de yine takımlı ama diyor ki eleme puanı üç, sıralama puanı yüz yirmi. Sıralamaya göre de veriyor. Başarısız olursanız da yine diyor on puan vereyim ben size diyor. Hiç olmazsa bir teselli puanı olsun diyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi maçların saatleri gördüğünüz gibi bu yenileniyor. Maçlar bittikten sonra onu da söyleyeyim. altmış kişi ilk iki maç. E, aa, dördüncü maç sekiz kişilik mi lan? Nasıl maç bu?
Herhalde. Ha pardon, sekiz kişi girmiş daha. Herhalde. Yo, sekiz kişi girmemiş. Öbür güne de bekleyen yok. sıfır. Herhalde sekiz kişilik bir maç. Neyse. Puanlarınızı topladınız. bin mi oldu? üç bin mi oldu? Ee, sallıyorum işte altı bin mi oldu? Ödül al kısmı var sol altta gördüğünüz gibi. Ödül ala tıklıyorsunuz abi. Buraya geldikten sonra burada ödülleriniz gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Birincide üç yüz U C paketi, yüz, ikincide yüz U C paketi, üçüncüde altı yüz U C paketi var arkadaşlar. Bunların hepsini de alabilirsiniz. Tabii sizin şeylerinize göre, sıralamanıza göre, maçtaki puanlarınıza göre. Tabii burada ayrıca setler de var da bu setleri zaten gümüşte veyahut da A G kısmında biliyoruz diye biliyorum. Mesela burada redeem dediğinizde işte üç bin puan lazım diyor bunu alabilmen için. Okey dediğimizde alamayacak. Niye? Çünkü puanımız yok şu an. Hiç maç atmadık. Mesela bunda da işte bin puan lazım. Bunda da altı bin puan lazım arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ya bu etkinlikler her zaman olmuyor. Genelde hani diyorsunuz abi işte bonus yarışması geldiğinde hatırlat diye. Çünkü şeyden kaçabiliyor ha. Yani gözümüzden kaçabiliyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi tamamen bedavaya getirme şansınız da var. Kendi elinizde bonus pas e, kartlarınız varsa bedavaya aldınız zamanında. Çünkü herkes bedavaya aldı. Ya da oyun içinden o kısımdan işte on U C'ye birkaç tane alıp bir maç ödül kazanıp sonra o maçtan kazandığın U C ile de yine ekstradan oradan bonus kartlar alıp daha da e, şeyini arttırabilirsin. Yani şöyle söyle düşünün. bin U C aldınız ama bin U C'nin işte yüz U C'sini maçlara harcadınız. dokuz yüz U C kazanmış oldunuz. Onun gibi düşünün. Yani iyi yani bunları kaçırmayın derim arkadaşlar. Bölgeleriniz zaten bu taraflarsa zaten direkt yaparsınız. Diğer türlü de isterseniz bölge değiştirmek isteyenler varsa da değiştirebilirsiniz. Artık orası size kalmış bir şey. Evet gençler, bugünkü videomuzda bonus pas yarışmasından bahsettim. Yeni gelen, biliyorsunuz dediğim gibi iki ayda bir geliyordu. Ayrıca nihai de geliyor ve yarın da birinci, bir gün kaldı yedinci yıl dönümünün etkinlikleri oyuna eklenmesi bekleniyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.